Lütfen Gamma ve Canva'yı birbirine karıştırmayalım. Normalde yapay zeka destekli araçlarla ilgili teknik, teknolojik detayları konuşmayı sevmem, bununla ilgili paylaşım yapmam. Ama bu konudaki doğru bakış açısını da anlatmak istiyorum. Evet, ikisi de görsel içerikler üretiyor. Evet, ikisinin de güçlü yapay zeka destekli özellikleri var. Ama aslında çok farklı ihtiyaçlara hitap ediyorlar. Bambaşka tasarım felsefeleriyle ilerliyorlar. Canva oturmuş, çok yönlü, birçok tasarım platformuna örnek olmuş bir platform. Gamma ise sunum düşünme biçimini yapay zeka odağında yeniden tasarlattırıyor. Hızlı, cesur bir araç. Aslında şunu ne söylemem lazım. Gamma, Canva'nın yerini almak için gelmedi. Farklı bir şey inşa ediyor. Yalın, hızlı fikirleri görselleştiriyor. Dinamik bir yapısı var. Ben hem Canva'yı hem Gamma'yı uzun süredir kullanıyorum. Ve hatta da Gamma'daki Gambassador dedikleri bir programın da parçasıyım, topluluklarının da üyesiyim. Yaptıklarını çok takdir ediyorum. Ama şunu söylemem lazım. Gamma'nın hala yürüyecek yolu çok fazla. Ve bu da gayet normal. Topluluklarını dinliyorlar, hızlıca gelişiyorlar. O yüzden şöyle cümleler kuruyorsanız, yani Gamma varken hala Canva'yı mı kullanıyorsun? Bunu kullan, bu yapay zeka daha hızlı. Bu bir görüş değil, sadece az bilgi yapılan bir çıkarım. İkame anlatılara değil aslında birbirini tamamlayan araçlara ihtiyacımız var. Ne ürettiğimize, kim için ürettiğimize, hangi hızda ürettiğimize göre en doğruyu seçmeliyiz bence.